Yani çok erken atladık, 1700 kilometre varmış. Araba var mı lan?
Ben oraya uçarım da <laughs> ne zaman giderim bilmiyorum.
Ben açtım paraşütü, uçacağım ben. Araba göremedim çünkü. Evet, başka gelen var. Tam inen de olur oraya 1300 daha. Yanlış atladık. Ben 1300 gibi gördüm, 1700'müş. Solumda iki takım var gelen.
Paraşüt sesi geldi lan önüme.
Yakın indi, şey yaptılar zaten. Sarıda bir kişi vardı da onu çıkmasını bekliyorum şu an.
Adam burada.
Geldim. Of.
Bak ya.
No.
Ben safe'im bu arada. Adam direkt bana ninjasını attı.
First blood.
Buradan adam geliyor bak şuradan.
Kanka.
Şurada bir yerde ses aldım ben.
Evet gördüm adamı. Ama hiç canım olmaması. Düş artık. Heh. Öldü lan. <laughs> Mermi de yok.
Safe'e doğru geçiyorum.
Kanka geç safe'e geliyorum. Bunda da can yok. Ha, kit buldum bir tane. Ben biri gelecek diye kit basacağım direkt.
Geldi şurada.
Nerede?
Ses var burada bak. Evin içine girdi.
Gördüm gördüm.
Survival bonus. Kill bonus.
Helal be.
Şu şans artık kötü şans üstümden kalkabilir mi?
Kanka mermim yok. Bir takım daha gelirse ölürüm. <laughs> Bana 4x de vardı. Of çok iyi. Bunu takalım.
Karşı öldürdüğün adam da vardı bak.
Takalım. Öyle mi?
Şuradaki öldürdüğün adamda kar vardı evet.
Tamam. Ben çekerim o zaman.
Personal supply has arrived.
Personal supply geldi ya direkt. Onu açıyorum. Şimdi.
Günaydın. Barış'ım hoş geldin. Ahmet'im hoş geldin. Tamamdır Gaba. Hemen gel. Bugün bir yere bırakmayacağım seni. Dikey lazım mıydı kanka?
Yok. Dikeyim var. Lazım var var. Lazım evet.
Tamam gel kanka hemen şu ikisini de attım bak buraya. Ultim açıldı benim. Ben adam görürsem harcarım şu an. 152 vuruyor karım. Bir de scope açınca 220 vuruyor.
Survival bonus.
Onlar bize mi rushladı acaba sonradan? Kanka hiç kimse gözükmüyor ya etrafta.
Adamlar bir tarafı lootlamış, bir tarafı lootlamamış. Değişik bir şey yapmışlar burada. Ne anlatmak istemiş ki bize?
Bot olabilir mi?
Sanmıyorum botlar eve girip loot yapmıyor.
Adam bot olabilir mi? Ha yok, çatıdan bakıyorum kimse yok, sana yetişeyim bari. Biz gitti lan boşu boşuna.
Gel gel.
<clears throat> Değil mi Ahmet? Fenalı bir damage ya. O Legend Car böyle oluyor kanka işte. Ne oluyor oğlum? WhatsApp çıldırdı. Dursun. Ve hala adam bakıyorum, yok kanka kimse. Neyse loot'a geldim.
Allah kapılar açılmış da. Gel ya lootla. Buluruz elbet adamları.
Arabamız var. Camı sen kırdın değil mi?
Ben kırdım ben.
Ha, materyalim var benim, onları alayım. Sen de almışsın. Bok gibi ölecekmişim gibi bir his var içimde.
Burada G3 var 3 yıldız.
4 var ya bende. Üste çıktım. Ben üste çıkıyorum. İki zırh bıraktım.
O ses yapıyorum da gelsinler diye.
Evet farkındayım da. Hiç adamlar pek oralı değil gibi. Ne güçlendirecek ya? Oy, Heroic G3 yaptım bir de üstüne. Ardacığım hoş geldin.
Survival bonus.
Ne yapıyorsun kardeşim? Nasıl gidiyor chat? Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Bugün biraz erkenden açtım yeni yarım saat kala falan. Dedim bugün bir önden açayım. Kanka gel gidelim safe'e ya.
Gidelim.
Safe'de kavuşacak ellerimiz onlarla.
Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Umarım tatlı güzel bir yayın olur. Şu dibimizdeki adamları da bulsaydık çok tatlı olacaktı. Bakacağım şöyle. Red Dot attım kanka bu arada. Holo holo ya. Ben bu oyunda Red Dot'u çok beğenemedim ya.
Sevdim ya.
Holo, holo daha tatlı geliyor bana bu oyun.
Aynen. Holo daha tatlı geliyor. Şurada adam mı gördüm?
Önünde materyal var lazım olan. Ben de şeyde düşürmüştüm.
Survival bonus.
Gazda düşürdüm bir tane. Çalındı kilim kanka. Asist geldi.
Karşıda görüyorum.
Çaldım onu.
Güzel.
Şurada yolun karşısında var bir tane. Bak bak, yolun karşısında işaretime bak. Vurdum bir tane, öldü.
Kill bonus.
Başka?
Şu evde vardı. Sesler geliyordu o ev.
Backstep yemeyelim de. Adamda power bar var mıydı?
Vardı herhalde.
Bakacağım, arka var. Kanka şurada adam var.
Önümüzdeki eve basalım mı?
Benim doğru duymuşum ben. Arkamız var ama basarken bize indirebilir. Önümüz açılacak zaten. Bastın mı?
Bastım da boş gibi.
Yani son vurdum direkt düştü benim. Bar çekebiliriz. İşaretimde adam var bu arada.
Burada Heroic AKM var. Alırsam mı ki? Alayım ya.
Al istiyorsan. Bandaj çok olmuş. Şöyle atalım biraz. Kask yapıyorum ben. Hatta zırh yapıyorum ben. <clears throat> Bir level 4 zırh bulsam direkt 5'e basacağım. Adam bakıyorum da kimseyi görmüyorum kanka ya etrafta. Ha, şurada adam. İşaretledim.
Benim sniper'ım yok ama şöyle bir şey yapabilirim sana.
Şurada şu an. Şurada şu an.
Arkaya bize doğru az attım.
7. Nokladım. Öldürdüm. Başka da arkadaşı var onunla.
Evden sıktı. Evden sıktı.
Açıkta mı?
Açıkta değil, evde.
Aa, oyunum çöktü galiba. Hayır. Hah. Tamam, geri açtı. Aklım gitti. Aklım gitti. Power basıyorum.
Oy, fena vurdu.
Kanka safe dışındayız biz. Sana nereden sıkıyor tam bir görebilsem.
Evin kapısından sıkıyordu.
Sağlı oynamamız lazım. Çok açığız abi. Kayamaya. Aha önümüz kaya. Bana ileriden sıkıyor. Tower'dan sıkan var bana.
Survival bonus.
Tower'da ya da Tower'dan daha yakın da olabilir. Tam emin değilim. Evdekine bakıyorum. Oyun kasma artık. Kanka şu evdekinin bir canı vardı. 83 yedi.
İşte yandan sıkanlara bakıyorum da.
Aynen sen onlara baka dur. O tower'da gördüm. Evden sıkan göstermiyor. Kalan power'ımı basıyorum. Şu eksif dinlemini sadece kart diyorum. Ben de kartı pek kullanmıyorum.
Oy yedim bir yerden.
Bana çok kas. Aga be. Şey tower.
E yönüne doğru yedim.
Tower değil mi?
Aynen tower'da büyük ihtimal şurada.
Tower'da ya o. Ben şu evdeki elemana bakıyorum bir taraftan da göstermiyor hiç. 3 takım kaldı zaten. Biri... Ha bak tower'da aradan bakıyor. Of yakın yakın. Şurada ağaçta.
Soldaki vurdu beni.
Kit basıyorum. Sağdaki vuruyor beni de. Sağında dibinde adam. Helal helal helal.
Ağacın oradakini düşürdüm.
Helal.
Şeydeyim, bandajdayım.
Tamam yukarıdaki vuruyor. Gaza girdin gaza girdin. Önümdeki tower'ı oynuyorum.
Bakmıyor şu an, bakmıyor.
Soldan da sıkan oldu.
Arkadaki evdekinin canı yok.
Nerede? 2'de mi?
Aynen.
Bana doğru gel. Gösterirse sıkacağım kafasına. Şeye dikkat et. Tower'a dikkat et.
Dikkat ediyorum şu an. Safe'deyim.
Survival bonus.
Tower'a bir bakacağım. Bana da göster tower artık be. Hala orada adam. 2'deki nerede? 2'deki arada bakıyor.
Burada.
Bana niye göstermiyor oğlum?
Sağdan bakıyor.
Tower'a bakıyorum. Ne bastı o?
Smoke attı, gördüm. Smoke'tan çıkartacağım onu.
Solda.
Smoke'tan isteye isteye çıkacak.
7. Öldü. Tower solda. Atladı aşağı.
Nereye atladı görmedim.
Sollu, sollu.
Arabanın orada gördüm.
Kitleyim, kitleyim, kitleyim.
Burada.
Ah be! Scope kapasam vuracağım ya.
Ah be.
G3'ün şeyliğine uğradık. Ah, sıkamadım adama ya. Çok kaçırdım.
Geçin azizliğine uğradık.
Anti Ramiro. Bir dahakine kanka yani. Yapacak bir şeyim yok. O kod kredi kartında geçiyor abi. Lan lan çok ucundan gitti be.